Başlıyor mu? Başlıyor mu? Başlıyor mu? Başladın mı?
Evet.
Ne? Evet, ne, ne dememi bekliyorsun? Evet arkadaşlar, işten geldikten sonra eşimle beraber bir yürüyüş yapalım, hava alalım diye bize beş dakika mesafedeki Lake Smith Parkı'na geldik. Şu an görüyorsunuz güzel bir trail'i var. İnsanlar burada balık tutuyorlar. Pazar günü olduğu için. Çekebilirsin o tarafı. Evet, çok güzel bir görüntü. Böyle kendi iskelesi var. Hello. Böyle kendi iskelesi. Burada buradan çıkan balıklar koymuşlar gördüğünüz gibi. Burada balık tutanlar var. Kendi iskelesi var. Böyle insanlar kendi balıklarını tutuyorlar.
Burası sadece iskele kısmı. Bir de orman kısmı var şu, şu sol tarafta, sağ tarafta. Orman kısmı da öyle gezilebiliyor. Bakın karşıda da göle sıfır evler var. Şöyle yakınlaştırırsak.
Burada balık var.
Burada çıkan balıkların şeyi. Evet.
Çekebilirsin balık.
Şöyle bir çekmiyorum ki. Orman da şehir içinde, yani yakınında evler var. Ama burada her yer orman. Burada genelde şöyle banklar var. Böyle ormanların genelde içinde. Orada böyle burayı kiralayıp doğum günü partilerini falan yapabiliyorlar. Büyük ihtimal şu anda da bir doğum günü partisi var.
Kiralamaya da gerek yok aslında.
Yani kiralamadan da bulabiliyorsun yer ama tabii ki doğum günü olduğunda garanti almak için.
Hayır. Bak şunu
Bak şurada da ördekler var. Şöyle yeşil başlı gövel ördekler. Sesimiz güzel olsa şarkı söylerdik ama. <laughs> Böyle suyun o dinginliği ve kuş cıvıltıları insanı rahatlatıyor. Aa, mantar. Turuncu mantar kesin zehirlidir.
Yaklaş şöyle. He?
<laughs> Kesin zehirlidir diyorum.
Ben de zehirli mantarlar. Bak burada değişikleri de var. Bak görüyor musun? Bunlar ama ölmüşler, kurumuşlar. Aynı mantar kurumuş olabilir.
Belki de.
Sence bu yeniyor mu? Evet, bilenler yorum atsınlar. Sizce bu yeniyor mu? Yenilir mi?
Vallahi bayağı da iyi duruyor biliyor musun?
Hmm.
Kültür mantarına çok benziyor ama. Tabii güvenemem. <laughs> Aa, bir tane değil ki, baksana şurada da varmış.
Evet, o da var.
Aynısından. Biraz daha derine girsek daha çok çıkar büyük ihtimal. Her yer sarmaşık. Bak şurada da var. Bunlar, bunlar kurumuş olanlar mı?
Yok.
Yo, canlı. Yani biz böyle bir e, kahverengi böyle bir mantar yiyorduk. Bir tanesini ona benzettim de.
O farklı ya, onu ben korkuyorum. Onu biliyorum da burada bulmuyorum.
Tabii canım, mantar zehirlenmesi. Allah korusun, çok kötü.
Gel bakalım.
Çok güzel görüntü. Orman, gerçekten ormandan nefes almak çok güzel.
Evet, güzel. Evet, güzel. Tertemiz yürüyeceğin yol. Bir de en güzel tarafı beş dakika on dakika giderek böyle bir yere ulaşabiliyorsun.
Hiç yorulmuyorsun yani. Evet. Aa, bak şurada.
Her yerde var böyle yerler.
Şurası tam seyirlik yani. Şurayı gel gidelim.
Evet, her yerde var böyle yerler. Ama Türkiye'de böyle bir yere git-, gitmen için hayalini kuruyorsun. Mesela örneğin en son Ankara'dan dedim piknik yapalım, Kızılcahamam'a gidelim. Bir gittik o soğuk suya, bir de para alıyorlar girişte. Şu an alıyorlar mı bilmiyorum. <laughs> İçeri bir giriyorsun, her yer pislik, poşet. Bak adamları görüyorsunuz değil mi? Tertemizler. Şehrin içinde zaten nefes alacak yer bırakmadılar Türkiye'de. Evet, sorgulamak lazım. İnsanların bence bunu sorgulaması lazım. Bak adamlar ne güzel yerlerde yaşıyorlar yani. Bunlar hak ediyor da bizim insanımız bunu hak etmiyor mu? Bence fazlasıyla hak ediyor.
Türkiye'de mi yasaklatacaksın <laughs> kanalımızı?
Türkiye'de
<laughs> Yeni açtık daha dur.
<laughs> bence yasaklanacak bir durum yok.
<laughs>
Siyaset konuşmuyoruz burada.
Neyse V P N'le payla-, payla-, <laughs> bağlanırsınız.
Evet, V P N, V P N indirsinler diyor.
V P N indirin. Ulaşamazsınız.
İnsanlar rant uğruna bütün yeşillikleri yok ediyorlar. Her yeri beton yapıyorlar. Böyle yerler kalmadı. Haklısın diyenler altına yorum yazsın. Haksızsam, haksızsam haksızsın deyin.
Evet.
Böyle yer var mı Türkiye'de? Yani varsa da ne kadar gidiyorsunuz? Ya da girişe ücret ödüyor musunuz?
Türkiye'deki son durumlar ne?
Evet.
Bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Böyle güzel bir yine yürüme parkuru.
Öyle iki taraflı göl. Görüyorsunuz iki tarafta da. Aradan geçiş harika bir. Güneş yavaş yavaş batarken çok da güzel bir bahar havası. Yürüyüş için mükemmel bir hava ve yol. Evet, siz ne düşünüyorsunuz Ayşe Hanım? Ha?
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Bütün herkesi kanalımıza bekliyoruz.